Gelinen aşamada Esad'ın yeniden muhatap alınması sarayın ve ona bağlı çetelerin Suriye'deki savaşı kaybettiklerinin anlamına da gelmektedir. Yani saraydan çekilen Esad'ı devirmek adlı korku ve macera filminin finali absürt bir komediye dönüşmüştür. Artık Şam Emevi Camii'nde namaz kılma vaadiyle başlayan süreç sistem, muhalefetin de arkasına alarak özellikle her seçim öncesindeki operasyonlarıyla şov ve hamasetten beslenen iktidar bugün itibariyle Türkiye'yi milyonlarca mülteci ile karşı karşıya bırakmıştır. Bu maceraperestliğin ve İhvan rejimini Suriye'de hakim kılma girişimlerinin bedelini milyonlar çok ağır ödedi ve hala da ödemeye devam ediyor. Bir kere rejim açısından Türkiye, Suriye'nin birçok bölgesinde işgal gücü bulunduran bir ülke. Hatta Suriye rejimine göre Türkiye'nin desteklediği tüm silahlı gruplar terörist. Buna rağmen Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu kalkmış bulundukları bölgelerden çekilip çekilmeyeceklerini açıklamadan, bu konuda bir değerlendirmede bulunmadan kendince muhalefet olarak gördüğü ancak kontrol ettikleri yerde birçok insanlık suçu işlemiş grupları Şam yönetimiyle barıştırmaktan söz ediyor. Türkiye'nin Suriye'de bir çözüm ve barış derdi varsa yapması gereken tek şey Suriye topraklarından çıkmasıdır. Kendisine bağlı gruplara verdiği destekten de bir an önce vazgeçmelidir.